Evet, şimdi bakalım mesajlar yığılmış gerçekten. Ee, Soner Ersoy gazete haberlerinde AFAD'ın Düzce'ye geç geldiğiyle ilgili haber yapmışlar. Ben merkez üssü Gölyaka ilçesindeyim. AFAD çok kısa sürede bizlerin yanındaydı. Battaniye ve bizlere çorba dağıtıldı. Biliyorum Soner Bey, bana da gelen bilgiler böyle. Hatta bizatihi direkt arkadaşlarım ve akrabalarımın fotoğraflarından ve videolarından biliyorum. Hani bana yalan söyleyecek değiller. Anında çorba, battaniye, tüm hizmetler gitti. Hatta bugüne kadarki en hızlı hizmeti gördük depremlerde, yaşadığımız depremlerde diyen altmış yaşında teyzelerimiz var. Biliyorum, ben de yakinen biliyorum. AFAD çok kısa sürede bizlerin yanındaydı. Battaniye ve bizlere çorba dağıttı. Çok kısa sürede çadırlar kuruldu ve konteyner kent kuruldu. Heh, onu söyleyecektim. Prefabrik dedim. Çok hızlı, yani şaşırmış hatta Düzce'dekiler. Yani bu kadar hızlı çadırdan bizi konteynere geçirmelerine, bu kadar hızlı bir altyapı yapılmasına biz de çok şaşırdık dediler. Bunun muhalefetle vesaire ilgisi yok. Siyasi görüşleri farklı olan insanlar da AFAD'ın nasıl iyi bir hizmet yaptığını Düzce'de birebir söylüyorlar. Bununla ilgili haber yapalım yani gerekirse. Ama bu siyaset üstü bir meseledir. Ee, çok ciddi bir hizmet yapılmıştır, onu söyleyelim. Şimdi efendim E Y T konusunda da diyorsunuz ki Ela Hanım ne olacak E Y T? Biz açık ve saçık bir şekilde e, mecliste bu işin artık kabul gördüğünü ve ete kemiğe büründüğünün haberini yapıyoruz. Bu da hepsine cevaben gelsin. Evet, e, sözleşmeli akademik personel kadro teklifi de aynı şekilde. Şimdi ekranlarınıza e, yine E Y T ilişkin haberim olacak. Hemen açalım. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati E Y T için çok bakın bazı spekülasyonlar yapılıyor. E, işte parası hazır değil mi, altyapısı hazır değil mi şeklinde. E, buna cevaben olduğunu tahmin ettiğim bir açıklama. Diyor ki sıkı tedbirler aldık E Y T konusunda ve iki bin yirmi üç bütçesine maliyetin iki yüz elli beş milyar lira olduğunu açıkladı. Altılı Masa'nın ekonomi vaatlerini ise eleştirdi. Enflasyon önleme konusunda yol haritaları yok dedi.
Bir sözümüzü daha yerine getirmenin bahtiyarlığı, mutluluğu içerisindeyiz.
Yüz binlerin merakla beklediği düzenleme hafta başında meclise sunuldu. Gözler şimdi ilk maaşların alınacağı Mart ayına çevrildi. Peki iki bin yirmi üç yılı bütçesi aylıkların ödenmesi için hazır mı?
E Y T düzenlemesi için iki bin yirmi üç bütçesine yönelik çok sıkı tedbirler aldık. E Y T'nin bütçe maliyetini de bu yıl için iki yüz elli beş milyar lira olarak hesapladık. Kasada hazır duruyor. Buna K G F kefaletleri dahil değil.
Gazete ve haber ajanslarının Ankara temsilcileriyle bir araya geldi Hazine Bakanı Nebati. E Y T'nin bu yılki maliyetini bu sözlerle açıkladı. Gündeminde Millet İttifakı'nın ekonomiyle ilgili vaatleri de vardı. Sorularını peş peşe sıraladı.
Muhalefetin yol haritasına baktım, enflasyonu nasıl önleyeceklerine ilişkin bir yol haritaları yok. Altılı Masa'ya da, Altılı Masa'nın ekonomistlerine de açık çağrıda bulunuyorum. Enflasyonu düşüreceğiz diyorlar. Bunun için enstrümanlarınız nedir? Açıklasınlar. Faiz artıracak mısınız, artırmayacak mısınız? Faiz artıracaksanız ne kadarlık bir artırım düşünüyorsunuz?
Çok fazla mesaj gelen bir diğer konu, Ramazan Altuntaş demiş ki bu sözleşmeleri üç artı bir sistemi daha iyileştirilsin. Evleniyoruz, yine yalnız yaşamak durumundayız. Aile yapısını bozuyor bu sistem. Ee, çok fazla mesaj gelen ve benim de hak verdiğim bir konu var. Büyük harflerle okuyacağım bu mesajı. Kim yollamış? Orhan Bey. E, rakamlar da var devamında, önemli değil. Hizmet sektöründe bayramlar ve pazarlar dahil mesaisiz çalışanlara adalet istiyoruz. Hafta içi izin mi olur demiş. Evet, evet burada galiba ciddi bir düzenlemeye ihtiyaç var. Hafta içi adaletsiz bir şekilde izin yapıyoruz. Biz hakkımızı istiyoruz Ela Hanım demişler. İnşallah sesiniz olmuşuzdur. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu liderler turuna başladı. Efendim altılı masa toplantısı malumunuz on üç Şubat'ta en kritik masa kurulacak. Çünkü aday belirlenecek. E şimdi bu e, masa kurulana kadar da turlar devam ediyor. Sayın Karamollaoğlu, C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ve Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal'ı ziyaret etti.
Gözler on üç Şubat'ta Millet İttifakı Saadet Partisi ev sahipliğinde on ikinci kez bir araya gelecek. O toplantıda Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayının netlik kazanması bekleniyor. Toplantı öncesi Temel Karamollaoğlu liderler turuna çıktı. C H P Genel Merkezi'nde Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu ile görüştü. Görüşme yaklaşık bir buçuk saat sürdü. C H P lideri görüşme sonrası Temel Karamollaoğlu'nu kapıya kadar uğurladı. Saadet Partisi liderinin bir sonraki durağı ise Demokrat Parti oldu. Gültekin Uysal'la yapılan görüşme Celal Bayar Köşkü'nde gerçekleşti. Karamollaoğlu bir gün önce de Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ve Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ile görüşmüştü. Temel Karamollaoğlu'nun on üç Şubat öncesi altı liderle kamuoyuna duyurulmayan görüşmeler yapması da bekleniyor.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki, Altılı Masa'nın ortak politikalar mutabakat metnini eleştirdi. Programda Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nden aferin alma gayreti ve terörün partisini sevindirme eylemleri var dedi. Mehmet Özhaseki Altılı Masa'ya bir de uyarı yaptı.
Ama burada programda çok net olarak A B ve A B D'den aferin alma gayreti var. Sonra bir de O terörün partisini sevindirme eylemleri var içinde epeyce. Aman kızdırmayalım ki bunların yüzde on civarında oyu var. Biz bunlardan yüzde on alamazsak zaten biz seçilemiyoruz ya. İyi tamam kardeşim de ben soruyorum şimdi, Kemal Bey durmadan diyor. Avrupa Birliği yerel yönetimler özerklik şartını tanıyacağız. Bu ne demek arkadaşlar? Belediyeler bağımsız olacak, mali yönden denetlenemeyecek, dış ilişkilerde serbest ilişki kurma imkanları olacak, referandum yapma imkanları olacak. Resmen bağımsızlığa giden bir yola doğru adım atmayı taahhüt eden bir C H P Genel Başkanı var. Onlar kızdırmayalım ha, kayyum atanmasın. Arkadaşlar net söylüyorum. P K K'nın belini kıran en önemli adımımız kayyum atamaktır. Yoksa oralar birer lojistik üs haline geliyor. Bir taraftan A B D'nin gönlünü etme programı. Aman abi bize kızmayın ha. Bak aferin alıyoruz sizden. Ne güzel şeyler yazdık ya, aman ha. Arkadaşlar eğer A B D'ye teslim olacaksanız, onların ne dediğini yapacaksanız sizi bir felaket bekliyor.
Hem E Y T'lilere hem de kadro bekleyen akademik personele güzel haber meclisten geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda E Y T teklifi kabul edildi. Sözleşmeli akademik personele kadro teklifi de genel kuruldan geçerek yasalaştı.
E Y T'liler gün sayıyor. Teklif komisyondan geçti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nun gündemi emeklilikte yaşa takılanlardı. Gergin başlayan komisyon E Y T'ye onay verdi. Düzenleme dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce sigortalı olan çalışanları kapsıyor. Yani sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesinde sigortalı olanlar yaş şartına bağlı olmaksızın emekli olacak.
Tabii emeklilikte yaşa takılanlar kapsamında emekliliğe hak kazanan vatandaşlarımıza ilk aylıkları Şubat ya da Mart gibi bağlanabilir.
Gözlerse yedi Şubat Salı gününe çevrildi. Kanun teklifi T B M M Genel Kurulu'nda kabul edilirse resmi gazetede yayımlanarak yasalaşacak. Meclisin diğer gündem maddesi ise sözleşmeliye kadroydu. Sözleşmeli akademik personele kadro teklifi T B M M'den geçti. Araştırma görevlileri düzenlemenin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren altı ay içinde talep etmeleri halinde kadrolarının bulunduğu üniversite tarafından araştırma görevlisi kadrosuna atanacak. AK Parti'nin meclise sunduğu Yükseköğretim Kurulu kanun teklifi de T B M M Genel Kurulu'nda kabul edildi. Yasaya göre Milli İstihbarat Teşkilatı bünyesinde Milli İstihbarat Akademisi kurulacak.